Ay ellerim titriyor.
Ben çekeyim. Ben çekeyim.
Buradayız. Hemen pozu.
Tabii ki de
Şimdi bu İngiliz mi çekiyor? O zaman sizi böyle alayım. Bendeyiz.
Anne hemen yapmış orada.
Evet, ben telefonu alayım.
Merhaba. Nasılsın?
Amerika'da kendisi şu anda.
Amerika'da mısın?
Evet, kaçak yollarla izletmeye çalışıyorum.
Aa, çok zor ya. Olsun. Olsun, çıktıktan sonra izlersin. Çok memnun oldum. Görüşürüz.
Çekeyim ben sizi.
Hoşça kal. Tabii fotoğraf alalım. Teşekkürler. O zaman Valim de filme geliyor. Tabii. Galamız çok güzel geçti. Buradaki kalabalık gibi bir kalabalık vardı ve biz Barış'ın şarkılarını söyledik gala öncesinde. Çok güzel bir katılım vardı. Barış'ın hayranları, dostlarımız, sevenlerimiz, herkes oradaydı. Selahattin Baba, Nesrin abla beni yalnız bırakmadı. Yine buradalar zaten. Bartın'da, Amasra'da. Şimdi Barış'ın memleketindeyiz. Çekimler boyunca ben Amasra'daydım. 1,5 aylık bir süreçte Amasra'da çektik. Çekimleri burada yaptık. Benim için çok anlamlı bir şehir oldu burası. Benim için vazgeçilmez oldu. Barış'ın şarkısında dediği gibi hani hasret kokan şehir, sevda kokan şehir, deniz kokan şehir. Benim için de öyle bir şehir oldu burası. Geldiğimdeki o kendi memleketi gibi hissetme durumu vardır ya, ben burada onu yaşadım. Yani Barış'ı da kendimden bildim. Bu halkı da kendimden biliyorum. Onlar da beni kendinden bildiler. Sağ olsunlar, beni Barış'ın yerine koydular. Barış gibi sevdiler. Bu benim için paha biçilemez en önemli şey oldu. İstiyorsanız etrafı çekin şu an. Hepsi buradalar, bana bakıyorlar, mutlular. Umarım Barış'ı istedikleri gibi gösterebilmişimdir onlara. Gerçekten iyi şekilde anlatabilmişimdir. Yani, Barış'ın memleketinde, Bartın'da, Amasra'da bu duyguyu yaşamak çok önemli.
Çok zor bir insanı bir insanın yerine koyabilmek. Barış gibi bir insanın yerine koyulabilmek çok önemli bir şeydi benim için ve ben bunu yaşıyorum. Bunun haklı gururuyla da çok mutluyum. Nesrin abla sağ olsun bana Barış'ın montunu da hediye etti. Şu an üstündeki mont Barış'ın montu. Kolyem Barış'ın Ayetel Kürsülü kolyesi, bilekliği her zaman yanımda ve hep taşıyacağım bunları. Gerçekten paha biçilemez bir duygu ya. İyi ki buradayım. İyi ki beraber izleyeceğiz bugün. İyi ki diyecek başka hiçbir şeyim yok.
İlk gösterim sonrası nasıl tepkiler aldınız? Çünkü gerçekten mimiklerinizde, her hareketinizde çok iyi bir canlandırma olduğundan bahsediliyor.
Ben çalışırken gözümü kapattım ve bir şeyler oldu. Ve ben yaptığımı tam olarak ne yaptığımı bilmiyor gibiydim de diyebilirim sana. Korkuyordum, çok korkuyordum. İnsanların kabul edememesini, belki de edemezlerdi, kabul etmezlerdi, beğenmeyebilirlerdi. Barış'ı gerçekten hissettirebildiğimi hissetmişler ve bana bu tepkiler geldi. Barış'ın yakın arkadaşları İlker abi, Nesrin abla, Selahattin baba. Biz Barış'ı yaşadık. Barış'a çok güzel selam verdik. Bizim için her şey çok güzel dediler ve bana bu yetti. Çok sağ olsun herkes ya. Çok teşekkürler.
Galası olmuştu.
Evet, gala çok muhteşem geçti. İstediğim gibi geçti. Düşündüğüm hayallerime kavuştum diyebilirim. Şimdi memleketindeyiz abimin, Amasra Bartın'dayız. Burada Ege Şaşmaz severleriyle birlikte izleyecek filmini. Çok güzel oldu, umduğum gibi oldu. Heyecanlıyız tabii, bugün burada da heyecanlıyız. Ya o duyguları ben nasıl anlatayım? Yani onu anlatmak mümkün değil, ancak yaşanır derim. Yani benim hayatımı, benim yaşadığım bu üzüntüleri ancak benim gibi yaşayan insan anlar. Şimdi nasıl anlatayım bilmiyorum ama abimi gerçekten bu şekilde Ege'de görmek çok gurur verici. Hem hüzünlüyüm hem mutluyum. Yani bu şekilde.